Ve aleyhim ecma'in. Kıymetli Müslümanlar, değerli müminler, Rabbimiz öncelikle kılmış olduğumuz vakit namazlarımızı ve biraz sonra kılacağımız cenaze namazını yüce dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Ahiret yolcuları olan, ecel şerbetini içip ilahi rahmete, sonsuz merhamete kavuşan merhum Haydar Beyefendi'ye ve merhum İsmail Beyefendi'ye Rabbimiz rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle, şefkatiyle muamele eylesin. Çıkmış oldukları bu manevi ve son yolculuklarını hayırlı eylesin. Menzillerini mübarek, makamlarını cennet eylesin. Geride kalan kederli ailelerine, evlatlarına, dostlarına, yakınlarına Rabbim sabır ihsan eylesin. Metanet ve teslimiyet nasip eylesin. Her birerlerimize Rabbimiz hayırlı uzun ömür ve akabinde de hayırlı ölüm nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, çok fazla konuşup değerli vakitlerinizden fazla almayacağım. Bir kelime, bir hadis-i şerif sizlere duyurup cenaze namazına inşallah devam edeceğiz.
Hoca efendi, içeride cemaat var. Cenaze namazı kılacak.
Allahu Teala aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna gelerek, ey Allah'ın Resulü, bizlere vaaz-ı nasihat et, bizlere sohbet et, bizler de ondan kendimize ders alalım, pay edinelim dedi. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara tek bir kelime, tek bir cümle söyledi. Kefa bil mevti va'izan ya Ömer. Ey Ömer, vaaz için, ders için, sohbet için ölüm yeter buyurdu. Kıymetli müminler, şu an karşımızda hazır duran merhum İsmail Beyefendi ve Haydar Beyefendi bizlere sözlerin en güzelini söylüyor. Vaaz-ı nasihatların en tesirlisini yapıyor. Bizlere düşen vazife onların bu son halinden ibret almak, ölüme ve ahiret gününe hazırlanmaktır. Büyüklerimiz söyler, bizler duyarız. Sizler de bizden bunu daha iyi bilirsiniz. Ölümden ibret almayan hiçbir şeyden ibret almaz. Rabbim inşallah hem merhum Haydar Beyefendi'den, İsmail Beyefendi'den ve bizden evvel ahirete intikal etmiş olanlarımızdan ibret almayı Ölüme ve ahiret gününe hazırlanmayı hepimize nasip eylesin. Salih amellerle meşgul olarak şu dünya hayatını tamamlamayı, Rabbimizin rızasına muvaffak bir hayat sürmeyi hepimize nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, dünya hayatındaki vaktini, ömrünü tamamlayan bu her iki merhum beyefendi de bizlerden dua bekliyor. Hüsnü şehadet ve hak helalliği bekliyor. Yakınları, dostları, ailesi buraya toplanan sevdikleri olarak dünyada sizlerle beraber olan Haydar Beyefendi'yi ve İsmail Beyefendi'yi nasıl bilirdiniz? İman etmiş, inanmış mümin bir kul olduklarına şehadet eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Allah için son kez cani gönülden helal ediniz. Cenab-ı Mevla şehadet ve helalliklerimizi yüce katında makbul eylesin. Merhum İsmail Beyefendi Gülbahçe Mezarlığı'na defnedilecek. Merhum Haydar Beyefendi Eski Kozlu Mezarlığı'na defnedilecek. Haydar Bey için Akdere Köyü Derneği'nde, Esenler Akdere Köyü Derneği'nde taziyeleriniz kabul edilecek defninden sonra bilginiz olsun. Buyurun hep beraber cenaze namazı için niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Mezarlığında defnedilecektir. Cemaatimizden gelmek isteyen varsa araçlarından olmayan belediyemiz otobüs tahsis etmiştir. Otobüse binebiliriz.